Avustralya ve Yeni Zelanda'nın ardından Uzak Doğu ülkelerinde de yeni yıl kutlamaları renkli görüntülere sahne oldu. Hong Kong'da kutlamaların merkezi her yıl olduğu gibi yine Victoria Limanı'ydı. Limanda düzenlenen geleneksel havai fişek gösterileriyle Hong Kong'da iki bin on beşi ilk kutlayan kentler arasındaki yerini aldı.
避難所として大 勢の人を受け入 れました。
Japonya ise komşularından farklı bir törenle yeni yıla merhaba dedi. Başkent Tokyo'daki Zojoji Budist Tapınağı'nda yılbaşı için özel bir ayin düzenlendi.
一日 でも早い我が家 の再建。ふるさとを励まします。
Dünyayla bağlantısı en zayıf ülkelerden Kuzey Kore'de yeni yıl kutlamaları Pyongyang'daki Kim Il-sung meydanında düzenlendi. Ancak törenlere ülkenin genç lideri Kim Jong-un katılmadı.
온전한 승리자의 신심.
iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapmaya hazırlanan Çin'in başkenti Pekin'de ise yeni yıl için geri sayım Ulusal Stadyum'da yapıldı. Öte yandan Java Denizi'nde düşen yolcu uçağından dolayı Endonezya'da yeni yıl kutlamaları iptal edildi.